Alizem. Güzel kızım benim. O kadar çok özledim ki seni, o kadar çok özledim ki. Ben de seni görmeye gelecektim biliyor musun?
Baba,
Güzel kızım.
ben eve geri döndüm. He, içeri almayacak mısın beni?
Tabii canım. Gel, hoş geldin güzel kızım, gel. Geç kızım, geç.
Pes ettim Serkan.
Serkan? Ne oldu? Kötü bir haber mi?
Aa, oğlan dondu. Serap, benim ilaçlardan getir.
Biraz daha bekleyelim. Çözülmezse getiririz tabii.
Öyle mi?
Oğlum. Serkan. Ne oldu oğlum? Kötü bir haber mi aldın?
Aha çözüldü. <laughs> Çözüldü, çözüldü. Ah, aha gitti.
Serap.
Hı.
Sen bir şey biliyor musun kızım?
Yo. Vallahi siz ne biliyorsanız ben de onu biliyorum.
Ben. Sen bir şey biliyor musun? Ama sen arasında bir şey sorma.
Babacığım anlatmayacak mısın neler olduğunu ha?
Yeni peçete getireyim mi sana? Hani senin sevdiklerinden almıştık biliyorsun. Güzel kızım. Bana her şeyi anlatabilirsin biliyorsun değil mi?
Baba ben...
Abi, kapı mı çaldı? Aa, Alize! Hii, güzelim benim, hoş geldin. Ne güzel sürpriz bu böyle. Ee, Serkan nerede? Ha? Kayınbaban, diğerleri neredeler?
Onlar gelmediler.
Aa! Niye? Hii. Ay bir şey mi oldu yoksa?
Esma'cığım bizi biraz yalnız bırakabilir misin?
Abi görmüyor musun kızın halini? Belli ki çok büyük bir şey olmuş. Ne oldu halacığım?
Esma dedim.
Ha. Tamam. Ee, tamam abicim. O zaman ben gideyim. Siz de baba kız biraz dertleşin. Ha? Hadi.
Biraz hava alalım mı? Ne dersin?
Dünya dönüyor ama benim etrafım.